Rüyada köpeğin kovalaması. Köpeğin sizi kovalamaya çalışması, bilinçaltınızda sizi rahatsız eden, korkuttuğu ya da kaçmak istediğiniz sorunları temsil eder. Bu rüya, sizi rahatsız eden durumlarla yüzleşme ihtiyacınızı ve bu durumdan kaçma çabanızı simgeler. Aynı zamanda içsel çatışma ve korkuların işaretidir. Kaygı, stres ve kaçma isteği psikolojinizde ön plandadır. Karşılaştığınız zorluklarla yüzleşmekten çekiniyor, sorunları ertelemek istiyorsunuz. Bu durum bilinçaltınızda yoğun bir rahatsızlık yaratıyor. Yakın zamanda yüzleşmeniz gereken sorunlar ortaya çıkabilir. Bu durumlarla kaçmak yerine yüzleşmek ve çözüm üretmek sizi rahatlatacaktır. Geçmişte yaşadığınız stresli ve zorlayıcı durumlar hala etkisini sürdürüyor. Bu rüya, bu yüklerden kurtulmak için harekete geçme çağrısıdır. Köpeğin kovalaması, sorunlardan kaçma ve korkularınızı temsil eder, cesaretle yüzleşmeniz gereklidir.